Bugün Mersin'de Kızılay'ın çalışanlarıyla beraberiz, e, toplum merkeziyle beraberiz. Eğitimin amacı, önemi e, buradaki arkadaşlarımızın karşılaştıkları vakalardaki şahısı daha iyi tanımlayıp ilk anda hangi karaktere sahip olduklarını çözümleyebilmelerine yardımcı olmaktı.
Merhabalar, bugün Mersin'de daha önce yedek matrisinde kullanmak için çalışanlarımıza uyguladığımız kişilik envanterlerinin daha iyi kullanılabilmesi ve tanınması amacıyla DİSC Akademi drama eğitimini gerçekleştirdik.
Bu konuda Kızılay'ın çalışanlarının girişimciliği inanılmazdı. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
E, bu eğitime katılmak çok değerli ve kıymetliydi çünkü çalıştığımız kitle, yani yararlanıcılarımızla yapacağımız görüşmeler esnasında onları nasıl değerlendireceğimiz, herhangi bir kriz durumunda onların karakterlerine yönelik nasıl bir yol izlememiz gerektiği hususunda bize yol gösterici oldu. Emeği geçen herkese teşekkürler. <laughs>
Kişilik tiplerinin çalışanlar tarafından daha çok tanınması, iletişim, çatışma yönetiminin daha sağlıklı yürütülebilmesi için bu eğitimi gerçekleştirdik.
Zaten stresli bir iş yapıyorlar. O stresi birazcık aşağı çekip işi daha hızlı, daha temiz ve daha efektif halletmelerini sağlamakta amaç.